Merhaba arkadaşlar, Vice'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. G T A Vice'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biz bir tekneyle yarış görevi yapmıştık. Lance'le beraber. Ya cidden iğrenç bir görevdi. Yani iğrenç, iğrenç görevde şöyle bir şey oldu arkadaşlar. Yani oyun bug'a mı girdi, ne oldu anlamadım ama. Yani silahla silah gitmişti, silah alamıyorduk. Karşı tarafın tekneleri bize ateş ed- ediyordu. Yani o görev cidden bir zordu. Aslında silah gitmese çok kolaydı ama işte silah gitti. O görev işte biraz beni zorlamıştı. En son sizinle beraber onu yapmıştık. Şimdi yeni görevimize gidelim. İlk başta telefon görevini yapacağım ben. Ara sahnelere geçeceğim arkadaşlar. Şimdi şuradan bizi yönlendiriyor. Mavi bir kare var. Oraya bir gidelim. Güzel silahlarımız var. Silahlarımızı aldık. sekiz dakikamız var. Şimdi şöyle bir, biz, bir, biz bir gidelim. Bakalım görevimiz neymiş. Şimdi burada üçgen var. Sarı bir üçgen. Şurada bir adam var. O adamı öldürmem gerekiyor. Tam da bu adam. Ateş ettim ve ilk görev tamam. Devam ediyorum. Bakalım yeni görevde. Bu biraz sürecek sanırım ya. Bir sekiz dakika videoyu bununla ilerlettireceğiz. Şurada bir yerde bir kare var. O kareye doğru gideceğim ama ara sokakta bir yerde sanırım. Şuradan bir gireyim. Vice'nin ara sokaklarında bir yerlerde. İşte burada tam. Şimdi biz bu şeyi mi vuracağız anlamadım. Pompalı iki dakikada halleder bunu. Dumanı çıkmaya başladı. Şimdi Uzi ile de biz bununla bu adamı öldürürüz. Ben rahat öldüreceğime inanıyorum. Şimdi patladı. Adam uzaklaşıyor mu? Adam uzaklaşıyor.
O adamı ezmeyi düşünüyorum. Tamamdır. Şimdi bizi başka bir yere daha yönlendiriyor. Yani umarım altı dakikamız kalmış. Umarım görevi yapabiliriz. Çünkü görev bizi sürekli bir yerlere yönlendiriyor. Ben önce şuradan zırh yerinden bir zırh alayım. Çünkü zırh bende büyük bir eksiklik. Zırhımı aldım. Devam. Burada bir yerde bir adam olması lazım. Nerede ki bu adam? Ha, burada. Oha. Adam pompayla bize sıktı. Yavaş adamı, kızı öldürdün, kızı kızı. Şimdi bunu öldüreceğiz. Ha, çok güzel. Polise peşimize taktık. İşte Vice'de şu görevlerden nefret. Sürekli dönüyorlar. Sürekli. Bir düz gitseler halledeceğim ama işte dönmeleri çok sıkıntı ya. Gene geldik ama aynı yerlere dönüp dönüp aynı yer. Çek sağa, çek sağa. O ne ya? Adam, adam öldürdün adamı. Tekeri patladı. Bak oyun bug'a girdi yine. Bunu bir şekilde öldürmemiz lazım ya. Tekeri patladı en azından çünkü sağa sola gidecek. Araba yanıyor. Tamamdır. Bakalım sırada bizi nereye yönlendirecek. Düz devam ediyoruz arkadaşlar. O burada bir yerde olacak.
Nerede ki bu adam ya? Ha, şurada bir yerde. Şimdi pompalıyla hallederim ben onu. Zaten direkt sin-, sniper'la hallederim. Teknede sanırım. Tamamdır. Şimdi buradan şuradan çıkalım. Bizim motorumuz neredeydi? Şunun arkasında sanırım. Aynen. üç dakika kaldı ya. Umarım başka bir yere yönlendirmez, sürekli böyle devam ederse bu görev de cidden iğrenç bir görev. Motorumuzdan da duman çıkıyor, hiç kötü. Beyaz bir motosiklet güzelmiş de. Bakalım bu adam nerede? Şu motosiklet önünü kaldırmaya da bayılıyorum ya. Şimdi yakınlaştık. Bu nerede acaba? Motosikletle kaçıyor da bizim gibi. Adam uçuyor resmen ya. İşte en sevmedim. En sevmediğim şey. Hızlanıyorum, direkt dönüyorlar. Yine dönecek. Abi ne yaptın abi ya? Şu salak yüzünden. Benim abi ya. Ya ben de iyi süremiyorum ama. Tek lastiği patladı. Düşmeyelim. Polis hadi defol git abi, ben sana uğraşamam şimdi. Oh, görev tamamlandı. Şu C görevine bir gidelim. Hazır yakınken.
Sen burada dur. Bakalım.
Diaz was pleased and would like to meet you again.
Is that a good thing?
Of course, although I'm starting to think that Diaz was responsible for our unfortunate loss.
What makes you say that?
Diaz'ın lafı geçti sanki. Neyse biz arabamıza binelim. Bakalım görevimiz ne? Bu bizi karşı şehre doğru yönlendiriyor. Anladığım kadarıyla. Ya bu yolda arabaları çok seviyorum. Dümdüz dimdirek bir yol ya. Tam sollamalar hızlı. Altımıza da işte on numara. Şimdi ne yapacağız? Burada tankı alıyor. Şu tank şeyi. Ben şundan önce ben bir ezeyim sağdan solda. Oo. Çok satış ediyorlar. Oo. Patlayacak. Ya çok pis bir yerden kıstırıldık. Koş koş koş. Ben hemen şunu çekeyim. Çünkü adamlar çok pis sıkıyor. Tommy şunlara ateş etsene Tommy. Oo. Adam tanka ateş ediyor ya. Arkalarından bir dolanalım önce. Şunları bir, biz bir öldürelim. Çünkü adam tanka ateş etmesi hiç normal bir şey değil. Tommy ateş et Tommy. Ya oyun resmen O canım gitti. Abi çok zor. Çok zor. Bir yerden acilen zırh bulmam, bir şey bulmam lazım. Yoksa iş kötü. Oyun cidden zorlaştırdı. Zor bir görevmiş. Bir anda bana geldiler sandım. Şurada hazır cam varken hemen alayım şunu. Abi orada ne olduysa adamlar bana doğru sıktılar. İş kötü. Ya adamımız hemen yoruluyor. Hadi hadi yeter o kadar dinlendin. Biz acilen tank çalmamız lazım. Ben şunu bir öldürsem. Kaç Cafer, Cafer, kaç Cafer. Tamamdır. Silah alalım. Şimdi tankı çalacağız sanırım. Nasıl çalacağız bunu? Kapı açık. Çok güzel. Abi ne zorlu bir görevdi ya. Heh, polisler de geldi, tam oldu. Genel oldu, tamamlandı. Oh çok güzel. Şimdi biz bunu bir yere götüreceğiz. Bakalım nereye. Oh on numara ateş ediyoruz. Çok güzel. Zin. Oo çok güzel. Çok güzel. Çok sevdim ben bu tankı ya. <laughs> Polisler bile bana bir şey yapamıyor. Güm. Şimdi biz bunu buraya mı sokacağız? Nereye indireceğiz anlamadım ki. Polisler gitti. Çok ilginç. Şöyle geri geri koyayım ben tankımı. Ne yaşı bu tank bizim mi oldu?
İyi tamam, şuradan çıkalım bakalım ne olacak. Oh çok güzel. iki bin dolar. Acaba garaj geri tekrar açılacak mı? Garaj açılmıyor. Şuradan girebiliyor muyuz? Bakın. Tankı içeri koy. Tankın içi boş. Çok değişik. Şuradan girebilir miyim? Rockstar Games'in klasik şeyleri. İçine tank yok. Tank koyduk, tank yok. Telefon çalıyor. Alo.
All right, the old China. It's Paul. I might have a little result for you, but I need to speak to you in person. I'm enjoying a little R and R at the Club Malibu. I reckon you're going to owe me a favour or two over this sunshine.
Bizi Malibu kulübüne çağırıyor birisi.
I'll see you later.
K görevi de tarak gibi değişik kral tacı gibi bir şey var. O görevleri yapacağız. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Burada ben şu an videoyu bitirmek istiyorum. Ee, ikinci bölümde yani Part ikide bu hem tarak görevi, kral taç görevini hem de şu K görevini yapacağım. Tekrar izlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ederim. Size iyi günler diyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bye diyorum.